Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Caitlyn oynuyorum. Abi bu aralar çok Caitlyn oynuyorsun. Bu kanala niye bu kadar çok Caitlyn videosu geliyor? Şimdi size söyleyeceğim arkadaşlar. Bana bir D M geldi Instagram'dan. Yazan şeyi aynen söylüyorum. Bir Caitlyn build'i var. Tamam mı? Doğuya ihtiyacın yok. Her türlü tek atıyorsun. İstiyorsan fidle yine tek atacaksın. Ama öyle daha güçsüz. Denenir mi? Denenir. Hadi bakalım deneyelim. Karşıda B C varmış. Invade gelebilirler. Dikkat etmemiz lazım. Invade denerler bunlar. B C var yani. Kesin yürüyecekler. Bak çok kesin yürüyecekler. Oğlum niye gelmiyorsunuz? Gelmiyorlar.
Kitabına göre yapı.
İlk vuruşlu bir oyun tarzı var. Draktharr kasmıyoruz arkadaşlar. Bu beni bayağı şaşırttı yani. Build yoğumulu bir build. Draktharr kasmayacağız. Yoğumu, tahsildar ve kritik eşyalarını harmanlayacağız. Çünkü biliyorsunuz karakterin kritiğine de bir buff gelmişti. Karşıdaki tanklara da vuracağız. Kırılganlara tek atacağız. Olay bu. Hani hatırlarsınız Karasatlı Caitlyn build'lerinde. Oğlum dur ölme. Yok yiyeceksin sen daha.
Yolunun sonu parmaklıkların ardı.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Ardı.
İşte o flash'ı hemen atmazsan ölürsün. O flash'ı hemen şunu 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 şunu. Abi ne oluyor? H'ye bas. O flash ne Warwick?
E, bu bura e, e,
Bir de çekilip ölüyordu. Bilgisayar sıfır F P S'e düştü. Ben inandım aga. Ben inandım aga. Gördün mü onları? Neden söylemedin? Bizim hatamız o. Onu söylemek zorundaydık. Tamamen bize yazar arkadaşlar. Burada Swain'in ölmesi. Flash'ı saklamasından falan çok geç atmasından değil yani. Bir de bilgisayar da sıfır F P S'e düşmüş sen. Bak denk gelmeleri ard arda denk gelmiş hepsi. İlk vuruş açılmışken tabi. Biraz vurmak lazım. Q'ları yok. altmış altmış fark etmez.
Bunu masa başı işe
Bayağı vurmamız lazım. Kayn geliyor. Kayn daha görmedi. Flash yok. Abi neyse. Bak yine yine neyse.
bile
Bizim yüzümüzden öldü yine. Neyse hani. Anladın? Güzel güzel. Tam adamın yazdığı gibi. Takım fidlese bile taşıyor diyordu. Bakalım inşallah taşıyordur yani. Ben izleyicilerimin önerilerine güvenmek istiyorum. Göreceğiz artık taşıyor mu taşımıyor mu.
benim işim. Hep üç adım önde olmalıyım.
Oğlum ne güzel dodge'ladı Q'yu.
Q'yu çok güzel dodge'ladı çocuk ya. Tamam, base'lerini attılar galiba. Gitmemişler o canlarla. Havalı bir kill denedik, olmadı. Hemen potu içtik. Görünmez kapan var. Şu tarafa şu tarafa koşuyorum Kai'Sa bassın diye. Heal'larını aldık. Skoru da alacaktık yakında. Aha gitti Swain. Ulan alacağım kill'i de aldı ya bir de. Gider ayak. Şakaladı bize. Alayım ben farmları. Problem yok. Tek başıma güzel X P alacağım. Ben ilerlemiyorum. Arkadaşlar bilgisayarı kendi kendine oynuyor adamın. Dişli kamamız bitti. Farmda neredeyse iki katıyız karşı A D C'nin ama iki skoru olduğu için gold da bizim önümüzde olacaktır tabii ki. Yani Swain ne olur çekilme demek dışında bizden bir şey gelmiyor. Bir uzun kılıç daha alalım. Lane'e koşalım. Ben lane'e koşarken siz de videoyu beğenip bir abone kontrol yapabilirsiniz. Çünkü yorum geldi, hatırlattıkça yorum geliyor. Ben de aboneydim eminim, beni de çıkartmış, beni de çıkartmış. Bir bakın. Bir bakın yani.
Bir bakmakta fayda var.
Bizim çocuk yine çekildi. Bir E gelir mi? O da gelmedi. Bayağı uğraşacağız arkadaşlar ya. Ama benim uğraşmamı da siz seviyorsunuz. Hadi bakalım. Tam sizlik video bak. Ciddi diyorum, sizlik video. Swain yerine Lux olsa şurada kırk yıldır istediğiniz videolardan birine dönüşecekti bu yani. Güzel. Bak iki yüz elli vurmaya başladık. Bir dişli kamayla adamın canı zaten bin arkadaşlar. dört tane böyle Q atsak bayılıyor adam. Düz vuruşları kaçırmamak lazım. Olabildiğince o açıyı verdiklerinde altmış yetmiş demeden mesela, ki altmış yetmiş vurmuyor.
Her yerde.
Tertemiz combo da flash yok ki. Çıkamıyorum milyonlardan. İnanılmaz blok yiyorum. Gol. Arındırım var. Kötü günler için saklamıştım. Base atalım. Bir de öl bakalım. Oh. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Evet, çok doğru söylüyorsun.
Güzel başladık ya. Öyle de çok güçsüz olduğunu hani söylemişti. Arkadaş da söylemişti. Gerçekten normal Caitlyn'den de daha güçsüz. Draktharr'dan da daha güçsüz. Bu bir gerçek arkadaşlar. Yani göreceğiz bakalım.
Farmları da tek vuruşta alıyor. Hani ben minyon yapamıyorum, problemlerim var farm konusunda diyorsanız bu build'le rahat rahat minyon da yapabiliyorsunuz. Şöyle açılı bir Q atarsanız hepsi bakın bir vuruşta gidiyor. Sıkıştı şuraya. Al oğlum Q'yu. Ve gittikçe daha çok vurup daha çok ödüllendirilmeye başlıyoruz. Barikat da tek aldık. B C kapana bastı. O görünmez kapanlara basmayın. Çok vuruyor. Ultim geldi. İlk vuruş da var. Oo, Kayn de geldi.
Bakacağım.
Atacağım flash'ı. Oy! Güzel skor. Çok güzel skor. Kayn vuramadı bile. Bir daha da bota gelmez bu adam. Ben diyeyim. Kayn'cim. Daha hızlı Kayn komboları için sana Zegabon adlı arkadaşımı öneriyorum.
Şaşırtmadı.
Bir düz vuruş. Bakalım kaç gold getiriyor. yedi gold abi. Bir de şu. Ah ulan bir tutsaymış kill almışız ya. Olsun hadi olsun. Ultimiz var. İlk vuruş geldiğinde bir ulti atabilirim. O yüzden farma Q atmayacağım. Biraz mana dursun.
Güzel bir gizem gibisin.
Güzel. Warwick ne yapıyor? Aldı ya. Bir tane aldı öldü artık çocuk. Yapacak bir şey yok ona. Sen ne diyorsun? Gidiyor daha bu. Helal. Ultisini almış Kayn'in. Kayn bize problem olmaz diye düşünüyorum. Ultisi yok. Yani problem olamaz. Olmamalı.
Tekrar geldim.
O da fark etti durumu dedi. Ben hiç bulaşmayayım. Rahat rahat farmını alsın bu Caitlyn. Çok güçlendik. Her şey kill değildir arkadaşlar. Bak bayağı iyi durumdayız şu an. elli altıya doksan yedi eşit gidiyorduk biz bu adamla.
Ben dönene kadar yerini kur.
Bir ara tabii. Önce ben öndeydim. Sonra eşitledi. Şimdi ben tekrar ilk katıyım. Şu an bayağı iyi durumdayız. Yoğumum bitti. Tahsildarımın dişli kamasıyla kazması bitti. Sen şimdi hasarı gör. Yoğumuyu da basalım. Lane'e giderken kullanın abi. A D C main'iniz. Çoğumuz bu eşyayı kasmıyor yani. M F oynayanlar hariç tabi. Yani lane'e giderken basmayı unutmayın Youmuu'yu. Ya kaçarken, yakalarken. Bu aktif bir eşya. Hani hiç bilmeyen de varsa artık onu da öğretelim. Dolduktan sonra zaten arkamızdan çiçek böcek çıkıyor ve daha fazla hasar vuruyoruz. Caitlyn ultisi son vuruş ultisi gibi gözükse de değil arkadaşlar. Önüne geçiyorlar, kaçıyorlar. Fight'ın başında ilk vuruş tetikleyerek ultimizi atacağız. Her zaman sona saklamayacağız ultimizi. Bir yerden sonra zaten ultimizi savaş başlatacağız. Hani Riot'un kill almamızı istediği şey bizim savaş başlangıcımız olacak. Çünkü çok vuruyor.
Durmak gibi bir lüksüm yok.
Gelsin ilk vuruşumuz hemen ultimizi Kai'Sa'ya şöyle.
Ben ıskalamam.
Güzel, otuz iki.
O Q'yu yeseydi gerçekten yarı can kalacaktı. Özellikle ilk vuruş varken çok dikkat etmelisiniz takaslarınıza.
Tam kafadan.
Rünü kapattırmamalısınız. Yani M F mesela çok uzaktan iyi atabilir. Xerath supportlar, Jhin'ler. Gerçekten biraz problem olabiliyor. Oh! Alayım oradan kırk bir gold'uma.
Kitabına göre yapacağız.
Alayım oradan B C kill'ime. Abi çok iyi. E bekliyorum Swain'den. Şöyle çok yalandan bir E. Çek bir de kapan Q oto. Abi damage'a bak ya. Swain'den gerçekten bilgisayarının şu anda kasması geçmiş adamın yani. Memo. Helal oğlum Memo. Ya en sevindiğim kısım bu tarz build'leri bulduğumda olabildiğince size hani doğusuz nasıl yapabileceğinizi çekiyorum.
Ben yokken kudurun, tamam mı?
Herkesin doğusu yok. Yani bu da gerçekten gördünüz. Yani Memo ile çalıştı. Diğer arkadaşlarla da niye çalışmasın? Şimdi gidelim hızlıca zırh deşmemizi kasalım. Aksiyon bakımından. Bunun değişmesi de bu build'in çok işine yarıyor arkadaşlar. Çünkü artık sabit yüzde yirmi değil ya bu ultinin iadesi. Artık zırh deşmenize göre hani iki vuruşta, üç vuruşta, iki üç vuruş diyorum, iki üç skorda ultiniz bir daha gelebiliyor.
Yaklaştı.
Yani bir fight'ta gerçekten çok fazla ulti atabiliyorsunuz.
Kımıldama.
Ah ulan E, Q, auto ulti atsam ölürdü belki de. on gold. Oh. Şöyle güzelliği de var. İstiyorsan kullan kaç. Şimdi şuraya bir yardım pingleyelim artık.
Hadi araştıralım.
B C'den. B C genelde iyi deniyordu ama son zamanlarda bir kaçırmaya başladı.
Fazla yaklaştın.
Derken bizi çekmesi de biraz hiç bakmıyordum. O kadar Zoe'ye kitlenmişim ki arkadaşlar. Bak Zoe'ye o kadar kitlenmişim ki B C'ye flash atamadım. Varmış flash'ım. Çok büyük ihtimalle sonradan attım. Buraya doğru attım. O an vardır. B C'ye flash'ı görmedim bile. O kadar kill istiyorum ki. Mesajı okuduğumda aklımda şey kalmış. Hani early'de çok güçsüz. Early'de vurmayacak. Alabildiğin kadar kill al. Hani bunlar hep aklımda kalmış. Aslında gayet de vuruyorum şu an. Dünden şu ana kadar iyi bir kill parası çıkmış.
Ve bu defa başaracağım.
Biliyorsunuz ilk vuruşunu nişancılarda early'de çalışmaz. Doğru düzgün. Az para verir. Az para verir. Bu üç yüzün kırkını zaten demin verdi. Attığımız takasta düşün. Yavaş yavaş artmaya başlayacak. Bir yerden sonra bir ultide bize yetmiş seksen gold gelmeye, yüz gold gelmeye başlayacak. Ultimiz desen zaten hemen geliyor. Q'muzdan elli gold, yüz gold arası bir şeyler almaya başlayacağız. İşte o zaman çok hızlı full build olacağız.
Ulan Yorick, ulan Yorick. yetmiş gold yazdı galiba ekranda bak. Yavaş yavaş olay dediğime geliyor. Bir düz vuruş, iki düz vuruş, üç düz vuruş, bir Q. üç düz vuruş, bir Q. Hiçbir şey yapamadan ölen bir rakip nişancı. Şimdi şuraya bir görünmez kapan, şuraya görünür bir kapan. Oğlum görünmeze basmıyorsun. Ne?
Kelepçeli halini
Abi kritik de vuruyor. Her şekilde vuruyor. Bayılıyorum şu build'e.
Hedef belirlendi.
Evet, ultim de vuruyor. Hani göstereyim dedim. Ya, mükemmelmiş bu. Bu bu videonun başlığı şu olacak. Gelmiş geçmiş en güçlü Caitlyn build'i. Yani Draktharr'dan çok daha iyi. Çok daha iyi, daha kritik item'ım yok. Şimdi iki tane kritik item alacağız arkadaşlar. Zırh deşmeyi bir kenara bırakacağız artık. Sinsi pençe falan yok abi. Şimdi bir Dominik çekeceğim. Bunlar yani zırh alıyorlar. Kayn de alacaktır. Yani zırha gidecekler bu hasardan sonra. Takım da full A D zaten. Bir Dominik, bir Kanoslamış, bu build'i bitiriyoruz. Şu an ulti atarsam Kai'Sa ölü. Kara hasatın patlamasına ihtiyacım yok. İlk vuruş tamamlıyor zaten. Nerede bu Kai'Sa ya? B C'yi atıvereyim artık. O denk geldi. <laughs> Kayn ölüyordu. Kayn planda yok. Düz vuruş hasarı. Yorick'in uşaklarla yengeyi bir keselim. elli gold. Çok basit kombolarla elli gold kazandık. Bu devirde kim kime veriyor elli gold arkadaşlar, yapmayın. Çok garip gözükmedi mi? Bir kill daha. Bir kill daha.
Bir çırpıda bitti.
beş yüz <laughs> yazdı ekranda az önce. Ben beğendim baya. Çok yani kolay bir karakter Caitlyn. Gerçekten kolay bir karakter. Çok daha kolay yapıyor bu build.
Bu muydu?
Ulti gelmiş. Kime atalım? Farmları da tekleyelim de şöyle. Heh, ultimize bakalım şimdi. Red var. Arkadaşlar ben Red için oyun satarım. A D C main. Yapacak bir şey yok. O Red'i ben bir alayım. Warwick'cim sen aldın zaten.
Başkalarının ne dediğini bilmek benim işim.
Sakin ol şampiyon. Heh. Zoe. Yok ki. Aa, hadi aksiyon akımını size göstereyim. Base atınca. Bakalım kaç saniye getirtiyormuş ultimizi şu an. Evet, Dominik'imiz bitti. Artık zırt delmemiz de var. <laughs> Yani Kayn ve Yorick. Çok üzgünüm. Nerede gelelim şimdi? Şu an yüzde yirmi değil yirmi dokuzu bak. on dört saniyesini kısaltıyor, gördünüz mü? Bakalım kırk altı saniye ulti var. Kendi zaten bir sayaç içinde. Sürekli sayıyor. E biz de sürekli on dört saniye, on dört saniye kısaltırsak bir fight'ta iki üç ulti atılabilir abi.
Hep üç adım önde ol. Demir sonuca zinciri bu işin esası.
Şimdi bir ulti bakalım şuralarda var mı? Bana bir ulti at. Hadi hasar testi yapalım seninle. Çıkıyorum ben. Kapatayım gidelim biz. Oynamayalım daha fazla. Tek ulti. Çıkalım. Gene bize ihtiyaçları yok.
Kanun kimse için esnemez.
Ne oldu oğlum az önce çocuğa? Sen diyecek mi lan? Neyse ki önüne geçtiler. İlk vuruş tamamladı, gördünüz mü? O ding ding kısmından kill aldık. Tahsildar ve ilk vuruş sinerjisi bu yüzden önemli. İlk vuruşumuz gelsin. Yoğumu da dolmalı bu arada. Yoğumunun yüzü olması da önemli.
İnsanların.
Ulan. Düz vurayım mı sana? Oğlum o nasıl düz vurma? Adam bayıldı.
Demek böyle olacaktı.
Seni ne yapacağız Kayn? Bir düz bir ulti atayım sana.
Kusursuz.
Yani base'e girmese belki ölürmüş. Çıkın da oyun tutun. Ben daha bitirmek istemiyorum. Biraz daha güçlenmek istiyorum. Ya Kanosamiş yerine mesela en çok zırh deşme veren neyse bir de onu mu alsak? Yani bu build'in önerileni Kanosamış'tı. Ama aksiyon akımından daha iyi faydalanmak için en çok zırh deşme veren şey Sinsi Pençe. Biz Sinsi Pençe alalım. Aksiyon akımı ne kadar verecek şu an? yüzde otuz dört veriyor abi. yüzde otuz dört veriyor ya. on altı saniye kısaltıyor. Ya ben Sinsi Pençe'yi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ben biraz orman döneceğim.
Gerçek bir profesyonel her an olup kadar olayları kurcalamayın.
Evet. Sinsi Pençe bitti arkadaşlar. Şimdi kontrolleri sağlıyorum. Bakalım nasıl olmuşuz. Sinsi Pençe'nin bitmesiyle aksiyon akımı yüzde otuz yedi çalışıyor. Ve Kai'Sa lütfen kuleye vur. Evet. Vur oğlum kuleye.
Hep zaferi hedeflerim ve hedefimi asla kaçırmam.
Vur, vur, vur. Hazır mıyız arkadaşlar?
Niye demin tek yemiştin? Oğlum daha da güçlendim ben. Manyak, iyice tek yemen lazım. Neyse yüzde bir can da fena değil. Tabii şu an burada masumca base attığını ifşalamam lazım. Bir düz vurayım mı sana? Oha yalnız. bin beş yüzlerde bir şey mi yazdı, ben mi yanlış gördüm? Oğlum adamın canı kaç ki ben bin beş yüz vuruyorum. Zoe'cim sen bizi biraz kızdırdın. Sen bizi biraz kızdırdın.
Bitirelim şu işi.
Kai'Sa denk geldi lan. Kayn. Ulti atıp seksen gold kazandım.
İyi yol aldım.
Bir düz, iki düz, üç düz. Ulti beş saniye. Bir kill aldık sadece.
Dava.
Ee, kim ulti? Beyler var mı ulti? Hacı baba bana bir ulti diyenler. Şöyle şu taraftan atalım. Yori'ye tabi çok vurmuyor. Ama oğlum ben vuruyorum.
Çay vakti gelmeden davayı çözeceğim.
Headshot gelsin. Şimdi bakın.
Şahane.
B C'ye o oto atak neden gitmedi? Dünyanın en güzel skorlarından birini alacaktım. O Blitzcrank neden ölmedi? Şu an B C'ye kuruldum ben arkadaşlar. Ve B C çekip A D C'sini öldürttü. B C'ye kurulduğum için bu ayakkabıyı satacağım ve bir zırh deşme daha alacağım. on iki, on. Ha, on iki ol-, olsun o zaman. Maksat aksiyon bakımım. on beş yetenek hızı da var bak. Bu da iyi harbi. Hani bu yetenek hızı da veriyor ya. Bakalım. Şu an otuz yedi. Aldık bunu. otuz beş oldu. on üç saniyesini bu kısaltıyor. Satıp bunu alalım. Şu an otuz sekiz. on altı saniyesini kısaltıyor. He, hocam bu daha worth. Bu daha worth. Biz gidelim şey alalım. Ee, yılan dişiyle oynayalım.
Bunu suçlarına ekleyeceğim.
Ultim cooldown'ı yok. otuz sekiz yazdığına bakmayın. Bunun cooldown'ı aslında yok abi. İnanılmaz bir şey. Bir de on altı oldum demin. Şu an ultim en güçlü halinde.
Ben piloz olmak
Yani lütfen bir Kai'Sa'yı yalnız göreyim de ulti atayım veya Zoe'ye.
başkası.
Kayn bir çekil ya. Git oğlum kıyıya köşeye git. Heh. Tamamla ilk vuruş ya. Base'e yollama garantili.
Kai'Sa'yı bir temelli yollamak istiyorum. Görüş gitti geldi. Evet. Kai'Sa'yı yolladık arkadaşlar. Yani bunun çözümü yok. Bundan kaçamaz. Zhonya basarsa altına kapan atarım. bin vuracağımı üç bin vururum. İyice şaşırır. Yok. Maç bitti. Yoksa seni de keser. Diğerine de ulti atardım da dayanamadı yani. Yapacak bir şey yok. Hasar tablosuna bir bakalım o zaman. Evet arkadaşlar, tablo bu şekil. Rünler de burada. G G V P.